Evliyken niye okuyamıyormuş ki?
Ne bileyim oğlum. Mahvettim kızın hayatını.
Sanki seninki harika oldu. Tamam kızma. Ama bitirdin kendini ya. Kız Fransa'yı yakmış. Lise ne ki, boş ver.
Ya Selçuk boş boş konuş diye çağırmadım seni. Ben ne diyeceğim kıza?
Ulan ne bileyim abi. Bermuda şeytan üçgenine düşmüşsün. Hatta sizinkine dörtgen de denilebilir. Nasıl yardımcı olayım ben sana bilemiyorum ki. Allah yardım etsin, ne diyeyim?
Anne.
Mehmet. Aslı şoförü atlatmış. Besteye gitmiş, arka kapıdan da kaçmış. Sabah da Hatice'yi ağlatmıştı zaten.
Ne diyorsun anne? Ne şoförü ne Hatice'si, ne oldu?
Tamam o zaman teker teker anlatayım. Karını zapt edemiyorum. Onun için bir şoför tuttum. İstediği yere gidip gelsin diye rahat rahat. Ama o şoförü atlatmış. Gizlisi saklısı olmasa böyle bir şey yapar mıydı sence?
Anne ne gizli saklısı ya? Sen niye bana sormadan böyle bir şey yapıyorsun?
Abi ne diyor?
Siz bize sormadan evleniyorsunuz. Ben size sormadan şoför ayarlayamıyor muyum? Rahat etsin dedim oğlum. Oğlum bak. Evde tekrar düzeni sağlamaya çalışıyorum. Sen de bir denge unsuru ol.
Anne.
Kapatıyorum. Ha bu arada. Şoförü senin ayarladığını söyledim. Sakın beni yalancı çıkarma. Bozma beni.
Anne ama sen gerçekten...
Ne oluyor ya?
Mehmet neredesin?
Çengelköy'deyim. Bir şey mi oldu?
Ferhat Bey anlıyorum. Yasalar diyorsunuz ama bir boşluk yok mu? Yani bir yolunu bulamaz mıyız? Bakın sabahtan beri kaç kişiyle konuşuyorum ben bunu zaten. Sizin kestirip attığınız benim kızımın hayatı. Lütfen Allah aşkına.
Ne yapıyorsun sen? Başıma gardiyan mı dikiyorsun bana sormadan?
Sana söyleyecektim.
Söyleyecektin. Hatice'yle konuşmaktan fırsat mı bulamadın?
Sakinleş diye bekledim Aslı. Bu kadar kızacağını düşünmedim.
Ya benimle dalga mı geçiyorsun Mehmet? Güvenmiyor musun sen bana artık?
Olur mu öyle şey hayatım? Ben seni düşündüğümden. Ev uzak. Rahat git gel her yere diye.
Çocuk mu kandırıyorsun sen? Ne o? Bir saatte bir haber mi verecekti sana? Ne diyecekti? Aslanım buraya girdi, aslanım şuradan çıktı. Ama Mehmet Bey aslanıma ulaşamıyorum, şu an göremiyorum. Ne bu?
Tamam hayatım sakinleş.
Sakin falan olamam Mehmet. Herkes bana sakin olmam gerektiğini söylüyor ama ben sakin olmayacağım.
Düşüncesizlik ettim. Affedersin.
Bana bak Mehmet, bu söylediklerimin altını çiz. Ben o kafesteki kuş değilim. Ben Hatice gibi kaderime de razı gelmem. Ablam gibi de kendimi ezdirmem. Yok öyle yani. Ben özür dileyeyim, çiçek alayım, gönlünü alayım. Yok. Öyle bir dünya yok. Bana nasıl davranırsan ben de sana öyle davranırım, öyle gelirim.
Tamam. Şoför kullanma.
Tabii ki de kullanmayacağım. Ya Mehmet benim yakında raporum bitiyor, ben okula döneceğim. Ya şoförle mi gideceğim ben okula? Ya zaten herkes evlendim diye gözü üzerimde. Bir de neonla yazdırayım istersen arabanın üzerine evlendim diye.
Aslı, bir şey konuşmamız gerekiyor. Daha önemli bir sorun var.
Ne oldu yine?
Evli olduğun için okula gidemeyecekmişsin. Yasalar böyleymiş.
Böyle bir şey olamaz. Mehmet beni okula atmaları mümkün değil. Ben o okulun dereceli öğrencisiyim. Mümkün değil yani. Ne demek ya atmak?
Ben de ikna olmadım. Avukatımızla konuştum. Annen de bir şeyler araştırıyordur mutlaka. Prosedür böyleymiş.
Yok öyle bir prosedür ben bilmiyorum. Ben konuşacağım. Gerekirse kimle konuşmam gerekiyorsa onunla konuşacağım. Ben çözeceğim bu işi. Öyle bir şey olamaz. Yok yok öyle bir şey yani. Mümkün değil bak.
Oha kızım.
Mümkün değil. Aslı biz sensiz ne yapacağız?
Aslı sene sonu gösterimiz ne olacak? Olamaz bu ya.
Ben açayım mı? Merak etmiştir.
Konuşamam şu an.
İstersen dava açalım hayatım. Bilmiyorum şansımız olur mu ama.
Öyle zaten Mehmet, ben bu kadar çabuk pes etmeyeceğim.
Çok üzgünüm. Diyecek tek bir kelime bulamıyorum.
Operasyon detaylarını hanımefendiye anlatırsınız. Tamam?
Tamamdır Beste Hanım.
Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Sevgilim.
Hakan lütfen.
Biliyorum ben eşeğim. İstersen bağırayım ha. Herkese bağırayım. Ben eşeğim, ben eşeğim.
Bağırma, saçmalama Hakan, gir içeriye.
Beste, seni kaybetmekten ölesiye korkuyorum. Ne yapıyorsam sevgimden.
Bu mu sevgin Hakan ha? Dokunma.
Tamam. Gerekirse doktora gideceğim. İstersen doktor desen bul. Alkolü de bırakacağım. Öfkemi de kontrol etmeyi öğreneceğim.
Annemin yanında gayet öfkeni kontrol edebiliyorsun Hakan. Demek ki isteyince olabiliyormuş.
İşte o kadar çok zorlanıyorum ki onun yanında. Belki de o yüzden birikiyor. Böyle olmadık yerde patlıyor. Beste, sen benim her şeyimsin. Nefesimsin. Ya ben sensiz bir hiçim, biliyorsun.
Bir çözüm var. İstersen boşanalım. Okulun için diyorum yani. Bilmiyorum sen ne düşünürsün ama.
Ne demek ya bu? Sen bahane mi arıyordun boşanmak için?
Hayır Aslı, ne diyorsun?
Tamam, tamam boşanalım. Madem boşanmak istiyorsun iyi boşanalım.
Delirme Aslı. Benim için kolay mı sanıyorsun? Ya dayanamıyorum seni böyle paramparça görmeye. Canım yanıyor benim. Sen Mina için kendini parçaladın. Okul senin için çok önemli biliyorum. Ama sen dün annem beni dinleseydi bu durumda olmazdık dedin. Eğer pişmansan
Ben onu söylemek istemedim. Ya biz zaten evlenirdik. Yani okulumu bitirirdim ben. Eğer bizi bu kadar zorlamasalardı, şartlarımız bu kadar zorlamasalardı, uygun bir zamanda, uygun bir yerde zaten evlenirdik. Biz birbirimizden vazgeçmezdik.
elini tutarken beklediğim bu kadar sert bir şey değildi. Senin bu kadar zor bir durumda bırakacağımı, bu kadar fedakarlık isteyeceğimi bilseydim. Ne diyeyim? Vaatlerimi tutamadım. Boş bir özür mü dileyim?
Evet, zor olacak demiştin ama bak biz hayallerimizin ötesine geçtik. Sana yalan söyleyemem, rol yapamam. Evet, evdeki her şey benim için çok zor. Çok zorlanıyorum yani, yıpranıyorum. Ama biz bunca şeyi bunun için göze almadık. Ama zor diye ben istediğim şeyden vazgeçmem. Senden de vazgeçmeyeceğim. Biz bunca savaşı pes etmek için vermedik. Eğer bu kale yıkılırsa bak seni gebertirim.
Gebert kız. Ölümüm senin elinden olsun.